Meleklerin arşı taşıma ifadesi de onlara arşta bir vazife verildiğini anlatır. Literal olarak sırtlarına almış da böyle arşı taşıyor anlamına gelmez. Buna gülerler. Yani herkes güler.
8 melek Allah'ın arşını, Allah'ın tahtını taşıyor. Hameleiarş. Melek soyut bir şey taşıyabilir mi yani? Neyi taşıyor? Kürsüsü var. Kürsü ne demek? Şu masada otururken öğretmen eskiden şu ayağını koyma yeri var ya, ona kürsü deniyor. Bunların hangi birini soyutlaştıracaksınız? Nereye kadar gidecek?
Ben hocam çok şaşırdım. Yani bir ilahiyat profesörü nasıl olur da bunu bu şekilde tahayyül edebilir? Bize şunu söylüyor. Kendi kafasında bu ayeti bu şekilde visualize etmiş, tahayyül etmiş. Yani 8 değil mi?
Evet.
Arşı omuzlarında taşıyorlarmış gibi. Sanki Allah da onun üzerinde imiş gibi.
Tahtın üstünde haşa Allah oturmuş, melekler de omuzuna almış taşıyorlarmış onu. Arş olmadan önce Allah vardı. O zaman haşa nerede oturuyordu? O kadar mantıksız bir yaklaşım ki taşıma ifadesi arş ile ilgili önemli vazifeler anlamına geliyor. Yoksa tekrar deyimlere girersek dünyanın yükü adamın sırtında deyince bir adamın bütün dünyayı sırtında taşıdığını ima etmiyorsunuz. Sadece onun yükünün büyük olduğunu ifade etmiş olursunuz. Mantık bu. Bir çekirdek mesela başında koskoca ağacı taşır dediğimizde minik bir çekirdeğin gerçekten tonlarca bir ağacı başının üstünde taşıdığını ifade etmiyoruz. O koskoca ağacın minik bir çekirdekten oluştuğunu söylüyoruz. Buradaki o çekirdeğin önemini vurgulamak için koca ağacı başında taşıyor ifadesi kullanılır. Arşı yaratan ve idare eden melekler değil. Burada taşıma ifadesi o gün, kıyamet günü bu meleklere verilecek görevin önemini ve yükün ağırlığını anlatıyor. Ayette diyor ki ve yehmilu arşe rabbike fevkakum diyor. Rablerinin egemenlik arşını taşırlar. Tahtını değil, egemenlik arşı, hükümranlığını gösterirler.
Benim bu ayetten anladığım hocam, bütün bu uçsuz bucaksız evreni bu şekilde ilahi bir dizayn, ilahi bir program çerçevesinde yürüten, bu şekilde işlevsel hale getiren bir takım yasalar var ve bu yasaların işlevselliğini takip eden bir takım varlıklar var. Taşıyıcı ifadesini kullanıyor. Yani bir takım görevli melekler var. Ben mesela bunu böyle anladım. Hiç mesela 8 tane meleğin böyle bir tahtı omuzlarında taşıdığını hiç hayal etmedim yani. Bu kadar sığ bir hayal nasıl olabilir hocam? Ya onu anlamak zorlanıyor beni.
Ya avamdan biri okusa onu o şekilde anlamaz.
Bunu bu şekilde anlamaz yani. Onun anladığı anlamaz yani. Anlatabiliyor muyum orada?
Evet.